Hoş geldiniz çocuklar. 5. sınıf matematik konularımıza devam ediyoruz. Sıradaki konumuz ondalık gösterim. Şimdi gündelik hayatta birçok yerde virgüllü sayılarla karşılaşıyoruz. Dikkat ederseniz özellikle marketlere gittiğimizde ürünlerin etiket fiyatlarının üstünde virgüllü sayılar olduğunu görürsünüz veya noktalı sayılar olduğunu görürsünüz. Hatta pazarlara gittiğiniz zaman herhangi bir sebze ya da meyve alacağınız zaman mesela bir karpuz aldınız, tartıya konulduğunda tartıda virgüllü sayıların olduğunu görürsünüz. Birçok uzunluk, ağırlık, alan, hacim hesaplamaları içerisinde gündelik hayatta yine virgüllü sayılarla ne yapabiliyoruz? Karşılaşabiliyoruz. Tabi bu virgüllü sayıların çocukları okunuşları, kesirlere dönüştürülmesi, bunlarla işlem yapılması gibi bir sürü alt başlık var ve bu konuyu biz 5. 6. 7. 8. sınıfta sürekli göreceğiz ama her seferinde daha detaylı göreceğiz. Yeni özellikleriyle beraber. Şimdi 5. sınıftaki ondalık gösterim konusu size verilen bir ondalık sayının nasıl okunduğu kısmıyla başlıyor. Şimdi burada çocuklar ondalık sayılarda şöyle hemen kalemimizi alalım. 3 tane temel örnek vereceğim size. Ondalık sayılarda küsurat miktarı var. Şimdi bir virgüllü sayı yazayım size. Mesela 14,3 veya 12 ya da 12 olmasın, tam olmasın da 0,24 veya 2,175. Bakın çocuklar bu sayılardan ilk sayımızın virgülden sonra bir tane sayısı var. Ben buna ders anlatımında hep küsurat diyeceğim. Bir tane küsuratı var. Ortadaki sayının ise dikkat edin virgülden sonra iki tane sayısı var. Yani iki küsuratı var. Küsurat. Son yazdığım sayı ise virgülden sonra 3 tane sayısı mevcut. Bunda da 3 tane küsurat var diyoruz. Şimdi şuradan renkli bir kalem alalım. Çocuklar bir virgüllü sayı iki parçadan oluşuyor. İlk kısmına yani virgülün sol kısmına biz tam kısım diyoruz. Sağ kısmına yani demin küsurat yazdığım kısmına da ondalık kısım diyoruz. Bakın ortadaki örnekte sayının tam kısmı 0, küsuratlı kısmı yani ondalık kısmı 24. Son örnekte sayının tam kısmı 2, küsuratlı kısmı 175 şeklinde. Yalnız biz bu sayıları okurken 14,3 ya da 0,24 ya da 2,175 şeklinde okumuyoruz. Burada okumanın bir yöntemi var. Şimdi önce tam kısım okunuyor çocuklar. Mesela ilk örneğimize bakalım. 14'ü okuyup hangi kelimeyi kullanıyoruz? Tam kelimesini kullanıyoruz. Daha sonra 3'ü söylemeden önce o 3'ün değerini belirtirken şöyle bir ifade kullanıyoruz. 10'da 3 mü, %3 mü, 1000'de 3 mü? Çünkü bakın şimdi çocuklar 14,3 ifadesini 14,3 ifadesini 14,03 ya da 14,003 şeklinde yazabilirim. Bunların her birinin okunuşları birbirinden farklı olur.
Burada dikkat edeceğiniz kısım virgülden sonra bir sayı varsa, yani soldaki örnekte olduğu gibi onda ifadesini kullanacağız. Onda. Virgülden sonra iki sayı varsa yüzde ifadesini kullanacağız. Virgülden sonra 3 sayı varsa binde ifadesini kullanacağız. Şimdi tekrar ilk örneğimize dönelim. Okunuşunu tamamlayalım. 14 tam 10'da 3. Ortadaki örneğe bakalım. Hiç tam vermemiş. 0 tam 0 tam. Şimdi bu sefer virgülden sonra 2 küsurat vardı. Yüzde diyorum. Yüzde. Sayı kim? 24. Veya son örneğe bakalım. 2 tam. Tam kısmında 2 var. Sonra virgülden sonra 3 tane küsurat olduğu için binde kelimesini kullanacağız. Binde 175 gibi. Şimdi öğretmenim neden onda diyoruz ya da neden yüzde diyoruz ya da neden binde diyoruz? Bunların basit açıklamaları var. Şimdi onda dediğimiz sayılarda virgülden sonra bir küsurat var. O bir küsuratın alabileceği değerler 14,0, 14,1, 14,2, 14,3, 14,4, 5, 6, 7, 8, 9, 14 virgül eğer bir tane sayı yazacaksanız yazabileceğiniz toplam 10 tane sayı var. O yüzden onda ifadesini kullanıyoruz. Çünkü orada değerin alabileceği toplam 10 tane değer var. Ya da şöyle düşünelim. Bakın bir kesir olarak düşünelim. 0,3 ifadesi onda 3 demektir çocuklar. Yani 3 bölü 10 demektir. Yani bir bütünü 10 parçaya böldüğünüz zaman şöyle 10'a bölmek şekilde pek güzel değil ama şöyle 3 tanesini tarayalım. Bakın bu şekil, vermiş olduğumuz şekil 3 bölü 10 kesri okunurken de 10'da 3 olarak gösteriliyor. Ve 10'da 3 ifadesi demek, yani virgülden sonra 3 koymak demek, bir sonraki bir alt para biriminin, bir alt basamağın 10 parçaya bölünmesi manası taşıyor. Hani az önce belirttik ya, virgülden sonra eğer bir sayı yazacaksam yazabileceğim kaç tane sayı var? Virgülden sonra 0 yazarım, 1 yazarım, 2 yazarım, 3 yazarım, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazarım. Yazabileceğim 10 tane sayı var. Ama ben tavsiye olarak şunu veriyorum. Hani ispatlarına çok fazla girip, en azından 5. sınıfta bu ispatlara çok fazla girip kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Şunu kodlamaya çalışın. Virgülden sonra bir tane sayı varsa bu onda diye okunur. 2 sayı varsa yüzde diye okunur. 3 sayı varsa da binde diye okunur. Şimdi hemen uygulama kısmına geçelim. Şimdi 0,4 nasıl okunacak? 0 tam. Şimdi virgülden sonra bir sayı olduğu için onda diyeceğim. Hatta çocuklar şuraya kadar bütün sayıları okurken onda diyeceğim. 0 tam onda 4.
1 tam onda 2, 3 tam onda 6, 4 tam onda 8. Şimdi virgülden sonra 2 küsurat giriyorsa az önceki onda kelimesinin yerine şimdi yüzde kullanacağım. 0 tam %21, 1 tam %32. Devam edelim. 3 tam %45, 0 tam %5, 2 tam %4, 10 tam %1 gibi. Şimdi virgülden sonraki küsurat sayısı 3'e çıktığındaysa bu sefer sayıları okurken binde ifadesini kullanacağız. Yüzde değil, binde. 0 tam binde 006 demiyoruz. Direkt binde 6 diyoruz. Devam edelim. 0 tam binde 71, 1 tam binde 123, 2 tam binde 255, 0,55 yani 55, 3 tam binde 4, 6 tam binde 123 gibi. Şimdi ikinci soruda ise okunuşları verilen sayıları yazmamızı istemiş. Şimdi 0 tam diyor. Bunu ben kalemle yazayım çocuklar. Önce sayıların tam kısımlarını yapacağım. 0 tam dediği için 0 virgül. 2 tam dediği için 2 virgül. 5 tam dediği için 5 virgül. 8 tam dediği için 8 virgül. Şimdi bunların hepsi 10'daydı. 10'da demek çocuklar virgülden sonra bir sayı yazacaksın demek. Bakın o sayı kimmiş? 7. Burada kim? 3. Burada kim? 1. Burada kim? 4. Şimdi ikinci alıştırmaya geçiyorum. Yüzdeli olanlara. 0 tam demiş 0 virgül. 1 tam dedi 1 virgül. Şimdi yüzde dediği için virgülden sonra 2 sayı yazacağım. Aman dikkat edin. Yazacağım sayı kimmiş? 34. 2 sayıdan mı oluşuyor? Evet. O zaman 34 diye yazabilirim. Yazacağım sayı kim? 43. 2 sayıdan mı oluşuyor? Evet. 1,43 şeklinde yazabilirim. Şimdi bunun tuzaklılarına bakalım. Evet, yine yüzdeli olanları yapacağım sadece çocuklar. Önce tam kısımlarını yazalım. 6 tam, 8 tam, 10 tam. Şimdi yüzde dediği için 2 sayı yazacağım. Ama okunuşta bana 2 sayı vermemiş. Bir sayı vermiş. 6 vermiş. 6'yı 2 sayı olarak yazacaksanız 0, 6 şeklinde gösteriyorsunuz çocuklar. 0, 6 demek zaten 6 demek. Ama 6 tam onda 6 deseydi böyle yazardınız. 6 tam %6 dediği için küsurat kısmına 2 sayı yazılması gerekiyor. O yüzden başına, küsuratın başına 0 ekliyorsunuz. 8 tam %3'ü 0, 3 şeklinde, 10 tam %2'yi de 0, 2 şeklinde yazmamız gerekiyor. Şimdi gelelim binlilere. Önce tam kısımlarını bir yazalım. 0 tam 0 tam. Bin dediği için, binde dediği için virgülden sonra 3 sayı gelmesi lazım. Şimdi bakıyorum bana kaç sayı vermiş? 316. 3 sayıdan oluşuyor. Tamam, direkt yazayım. 316. Diğer sayıya bakıyorum. 48. 48 2 sayıdan oluşuyor. O yüzden başına 0 yazarak 3 sayıya tamamlayabilirim. Peki geçelim.
Hemen binli sayılar. Tam kısımları ben yazmak istiyorum çocuklar. 4 tam, 6 tam, 9 tam, 7 tam, 8 tam. Hepsi binde dediği için hepsine üçer tane sayı yazacağım. Eğer bir sayı verirse başına 2 sıfır atarım. 2 sayı verirse başına bir sıfır atarım gibi düşünebilirsiniz. Bakın 8 demiş. 8'i 3 tane sayı olarak yazmak istiyorsam 0 0 8 olarak yazabilirim. Binde 6 yani 0 0 6. Binde 90 yani 0 90. Binde 250. 250 zaten 3 tane sayıdan oluşuyor. Direkt yazabilirim. Başına 0 atmama gerek yok. Binde 88 0 88 diye yazılacaktır. Geçelim. Evet, üçüncü soru. Verilen kesirlerin ondalık gösterimini bulunuz. Çocuklar bakın 4 bölü 10 zaten 10'da 4 diye okunuyor. Bunu da az önce hani virgülden sonra 1 küsurat olursa 10'da, 2 küsurat olursa yüzde, 3 küsurat olursa 1000'de demiştik ya. Aynı mantıkla paydası 10 olursa 1 küsuratı var. Paydası 100 olursa 2 küsuratı var gibi, paydası 1000 olursa 3 küsuratı var gibi kodlayabilirsiniz. Şimdi bu sayının tamı yok. 0 tam diyeceğiz. 10'da 4 dediği için virgül 4 diyeceğiz. 0,4. B şıkkında 2 tam diyeceğiz. Hatta çocuklar şöyle yapalım. Ben yazayım isterseniz. Şimdi önce tam kısımlarını bir yazıyorum. İlk sayının 0 tamı var. Altındakinin 0 tamı var. Bakın başında herhangi bir tam yoksa bu 0 tam diyebiliriz çocuklar. Bir altındakinin 4 tamı var. Bir altındakinin 5 tamı var. Bir altındakinin 1 tamı var. Buraya geçtim. 2 tam var. 3 tam var. Hiç tam yok. 0 tam, 0 tam, 7 tam. Güzel. Şimdi paydası 10 olanlar virgülden sonra bir sayı yazılacak. O sayı da yukarıda yazıyor. Virgülden sonra 4 gelecek. Virgülden sonra 5 gelecek. Şimdi paydası 100 olan sayılarda virgülden sonra 2 sayı yazılması lazım. Şimdi buraya 7 verdiği için siz bunu şöyle pay kısmını 0,7 gibi düşünün. 2 sayıya tamamlayın. Direkt bu iki sayıları yazabilirsiniz. Bakın bunu 0,3 gibi düşünün. 0,3. Binli ifadelerde virgülden sonra 3 sayı gelmesi lazım. O yüzden şu pay kısımların yanına şöyle yeteri kadar 0 koyarak 3 sayıya tamamlayabilirsiniz. F şıkkı 5,103, G şıkkı 0,41 yani 0,041, yumuşak G'de 1,004, H şıkkında da 0,07 ile bitecek. Paydalar 1000 olduğu için virgülden sonra 3 sayı yazılması lazım. Eğer elinizde bir sayı varsa başına sıfırlar ekleyerek 3'e tamamlayabiliyorsunuz. Geçelim. Şimdi bu dördüncü örnek çok güzel çocuklar. Paydaları 10, 100, 1000 olmayan kesirler, paydaları 10, 100, 1000 olmayan kesirler nasıl ondalık gösterilir? Şimdi tekrar başına dönelim.
Şuraya. Bakın, paydası 10, 100, 1000 olan kesirler onun kuvvetleri olan kesirleri ondalık gösterimle ifade edebiliriz. Bizim şu sayıların bütün okunuşlarında hep 10'da, yüzde, binde ifadeleri vardı. Veya kesirlerle uğraşırken paydada 10 vardı, 100 vardı, 1000 vardı. Şimdi bize paydaya 10, 100, 1000'i vermemiş dikkat ederseniz. Bakın paydada 2 var. Bu 2'yi siz uygun sayıyla, yani bu kesirleri uygun sayılarla genişleterek paydalarını 10, 100, 1000 yaparsanız kolay bir şekilde virgüllü sayılara çevirebilirsiniz. Şimdi bu bölümde sayıları ondalık göstermek için önce uygun sayılarla genişletelim. İlk sayımızı 5 ile genişletelim. Burası 5 bölü 10 olsun ve 5 bölü 10 ifadesi 0,5 şeklinde yazılsın. 0 tam onda 5. B şıkkındaki sayıyı çocuklar 25 ile genişletelim. Payını paydasını 25 ile çarpalım ve 75 bölü 100 olsun. Ve bu ifadeyi 0 tam %75 şeklinde gösterelim. Bir sonraki sayıyı 2 ile genişletirsek eğer 2 tam 4 bölü 10 olur. Bakın paydası 10 oldu. O zaman ondalık yazabilirim. 2 tam 10'da 4. Bir sonraki sayıyı 5 ile genişletirsek çocuklar 1 tam 45 bölü 100 yapar ve bunu virgüllü olarak yazmak istersem 1 tam 1 virgül %45, yani virgülden sonra 45 yazarak gösterebiliriz. Unutmayın, paydası 10, 100, 1000 olmayan sayıları uygun sayılarla genişletebilirsiniz. Zor sorularda da sadeleştirip genişletebilirsiniz. Nasıl yani öğretmenim? Hemen bakalım. Şimdi D şıkkında yine sadece bir genişletme işlemi yetiyor. Payı paydayı 4 ile çarptığınız zaman 3 tam 24 bölü 100 yapıyor ve virgüllü olarak yazmak isterseniz 3 tam 3 virgül %24, yani virgül 24 şeklinde yazabilirsiniz. Mesela E şıkkındaki sayıyı çocuklar ister 2 ile genişletin, isterseniz de 5'e bölün. 5 ile sadeleştirin. Şimdi ikisini de ayrı ayrı yapalım. Şimdi 2 ile genişletirsek 80 bölü 100 yapar ve virgüllü olarak yazarsanız 0 tam %80 olarak gelir. 5'e bölerseniz, hemen yazayım bir daha, 40 bölü 50 kesrini 5'e bölerseniz bu sefer de 8 bölü 10 yapar ve bu da 0,8 olarak gösterilir. Öğretmenim iki farklı sonuç geldi. Hayır çocuklar, aslında iki farklı sonuç gelmedi. Virgüllü sayılarla ilgili bir kuralımız var. Ben şöyle kenara yazayım. 14,3 sayısının tam kısmının başına yazılan sıfırların ya da ondalık kısmının sonuna yazılan sıfırların bir değeri yok. Yani bunları yazsanız da olur, yazmasanız da olur. O yüzden 0,80 demekle 0,8 demek aynı. Çünkü biri %80, diğeri onda 8. %80 ifadesiyle %80 ifadesiyle onda 8 ifadesi zaten denk kesirler oluşturur. O yüzden birbirine eşittir. Özetle bu bilgiyi nasıl kullanabilirsiniz? İhtiyacınız olduğu bir durumda bir ondalık sayının küsuratının yanına 0 ekleyebilirsiniz veyahut çıkarabilirsiniz.
Şimdi kalan 3 soruda çocuklar maalesef paydayı 10 100 bin yapmak o kadar kolay değil. Ama önce sadeleştirip daha sonra genişleterek paydayı 10 100 bin yapabilirsiniz. Yani ondalık kesre çevirebilirsiniz. Şimdi önce sadeleştirerek başlayalım. Bu iki kesir de 4'e bölünüyor. Önce bir 4'e bölelim. Kesrimiz 3 bölü 4 olsun. 3 bölü 4 kesrini de 25 ile genişletelim çocuklar. Çarpı 25 çarpı 25. Bu da 75 bölü 100 olsun. Bunu da virgüllü olarak yazarsak 0,75 şeklinde cevabımız gelecektir. Bir sonraki soruda bakın pay payda birbirinin katı 7 ile 14. İkisi de 7'ye bölünüyor. 1 bölü 2 yapıyor. 1 bölü 2'yi ezberleyebilirsiniz çocuklar. 1 bölü 2 yarım kesridir ve 0,5 olarak yazılır. Mesela siz pazara gittiniz, yarım kilo bir şey alacaksanız mesela 1,5 kilo ürün alacaksınız diyelim. 1,5 kilo demek 1 kilo ve yarım kilo demek. 1,5 demek virgülden sonra 5 yazmak demektir. Şimdi bakalım gerçekten virgülden sonra 5 mi yazıyor? Bu kesri bir de 5 ile genişletelim çocuklar. 5 bölü 10 yapıyor. Paydamızı 10 yaptığımıza göre bunu 0 tam 10'da 5 şeklinde bakın 0,5 şeklinde ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Devam edelim. Son şıkkımızda da 9 ile 45 vermiş. Bu sayılar da birbirinin katı. Her ikisini şöyle 9'a bölerek sadeleştireyim. Cevabımı 1 bölü 5 yapsın. Sonra 2 ile genişleterek paydasını 10 yapmaya çalışayım. Bu sefer 2 bölü 10 yapsın. Ve virgüllü olarak yazarsam da 0 tam 10'da 2 şeklinde cevabımı bulmaya çalışayım. Peki devam edelim. 5. soruya geldik. Güzel. 5, 6, 7'den sonra videoyu sonlandıracağız çocuklar. Bir sonraki kısım çözümleme için ayrı bir video çekeceğiz size. Şimdi aşağıda verilen ondalık gösterimleri kesir çizgisiyle ifade ediniz. Çok kolay. Şimdi 0 tam %9. 0 tamını yazmama gerek yok. Direkt %9 yazabilirim. %9 demek aşağıya 100 yukarı 9 yaz demek. 2 tam onda 1. 3 tam %14. Bakın 3 tam %14 gibi. 4 tam %7. Şimdi virgülden sonra 3 küsurat varsa binde diyecektim. 0 tam binde 6. Bunu direkt çocuklar 0 tamı okumadan binde 6 da diyebilirsiniz. Binde 29. 3 tam binde 125. 6 tam binde 18. 0 tam onda 6. Veya burada da 0 tam demeyelim. Direkt %56 diyebilirim. Peki 6. soru, aşağıda modellenen kesirlerin ondalık gösterimini bulunuz. Çocuklar ondalık gösterimi bul demek, unutmayın hep virgüllü yaz demek. Virgüllü yaz. Ondalık gösterim, virgül, ondalık gösterim. Bunu ezberleyelim. Şimdi A şıkkında toplam çocuklar burada 20 tane kutu var. Nereden bulduk? Aşağı doğru 4 tane, yana doğru da 5 tane. 5 kere 4 20 tane kutu var. Peki bunlardan kaç tanesi boyanmış diye bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesi boyanmış. Şimdi çocuklar bu kesri 2 ile sadeleştireceğim ben. Kesrim 5 bölü 10 yapacak ve virgüllü olarak yazarsam 0 tam 10'da 5 şeklinde gelecek. Şimdi B şıkkındaki baktığım zaman şekle 5 kere 5 25 tane kutu görüyorum. Bunların 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tanesi boyanmış. Bu kesirde 4 ile genişletelim. Virgüllü sayıya çevirmek için paydamız 10 olması lazım veya 100 olması lazım veya 1000 olması lazım. Payını 4 ile çarptığımız zaman 52 yapıyor. Bu da 0 tam %52 şeklinde virgüllü olarak yani ondalık olarak gösterilebilir. C şıkkına baktığımızda da çocuklar C şıkkında 8 tane kutunun 4'ü boyalı. Ben buna direkt yarım diyeceğim. Yarım kesri hatırlarsanız neydi? 0,5 olarak gösteriliyordu. İsterseniz 4 bölü 8 kesrini önce 4 ile sadeleştirin. 1 bölü 2 olsun. Daha sonra 5 ile genişletin. 5 bölü 10 olsun. 5 bölü 10'da virgüllü olarak yani 0,5 olarak yazabilirsiniz. Ama yarım kesrini biz ezberlemeye çalışalım, öğrenmeye çalışalım. Peki geçelim çocuklar. Bir de sayı doğrusundaki gösterimleri var. Hatırlarsanız paydanın 10 olması demek bir bütünün 10 parçaya bölünmesi anlamı taşıyordu. Ondalık sayılarda da sayı doğrusunda iki doğal sayının arası 10 eş parçaya bölünüyor. Şimdi bu parçalardan çocuklar ilkinin adı 10'da 1. Yani 10'a bölündü ya, ilk parça 10'da 1. İkinci parça 10'da 2. Üçüncü parça 10'da 3. Dördüncü parça 10'da 4. Beşinci parça 10'da 5. Şöyle tek seferlik bir yazayım. Net görün. 10'da 6, 10'da 7, 10'da 8, 10'da 9. Şimdi çocuklar buradaki kutu sayısının değeri 0 tam, yani başlangıçtaki sayıya bakalım. 0 tam 4 bölü 10. Yani virgüllü olarak yazarsak 0,4. Üçgen sayısının değeri ise yine 0 tam 8 bölü 10 yani 0,8 şeklinde gösterilebilir. Şimdi bir sonrakine bakalım çocuklar. B şıkkı. Kareyi bulalım. Kare bu sefer 2 tamlı bir sayı. Ve ilk sayı kim? 1 bölü 10. 2 tam 1 bölü 10. Bunu virgüllü yazarsanız 2,1 şeklinde gösterebilirsiniz. Üçgen sayısı ise yine 2 tamlı bir sayı olacak ve kesir olarak 9 bölü 10 parçasına denk geliyor. Bu da 2,9 olarak gösterilebilir. Son örneğe bakalım. Şimdi burada kareyi bulalım. Kare sayısı 4'ün sağında olduğu için 4 tamlı bir sayı olacak ve hangi kesire denk geliyor? Bakalım, yukarıda yazmıştık. Bakın 1 bölü 10, 2 bölü 10, 3 bölü 10'a denk geliyor. Bunu virgüllü olarak yazarsak 4,3, 4 tam 10'da 3 şeklinde gösterebiliriz. Son soruya geldik. Üçgen sayımızsa 1 bölü 10, 2 bölü 10, 3 bölü 10, 4 bölü 10, 5 bölü 10, 6 bölü 10, 7 bölü 10'daydı. Bu arada tam kısmı da 4 tam. Bunu da 4,7 olarak yazabilirsiniz. Evet çocuklar, ondalık sayıların giriş kısmı bu kadar. Bir sonraki videomuzda da çözümlemeye değineceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.